Hazreti Ömer'in lakabı nedir?
Hazreti Ömer.
Bir lakabı vardır. Genellikle çocuklara da bu iki ismi beraber verirler.
Ya kusura bakma, şimdi beni şaşırttı.
Hazreti Ömer biliyordum ama şu anda
Hani böyle çocuklara da beraber koyarlar. İşte Ömer nokta nokta nokta.
Evet, biliyordum ama şu anda beyin sıfırlandı ya.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hazreti Ömer'in lakabı.
Hatta böyle çocuklara iki ismi beraber koyarlar. Ömer'le beraber.
Hasan Hüseyin,
Ömer'le, Ömer'in yanına eklerler.
Ömer. Aklıma gelmiyor ki soru sorulunca unutuyorum.
Hazreti Ömer'in
Lakabı.
neydi kız?
Hattaboğlu Ömer.
Ha, Hattamoğlu.
Ömer. Bir de lakabı var. Hani çocuklara da beraber koyuyorlar ya ismi. Ömer'in yanına bir isim daha koyuyor.
Ömer Salim.
Değil.
Vallahi Hazreti Ömer'in lakabı halifeliktir.
Lakap. Hatta Peygamber Efendimizin taktığı söylenir ya da kitap ehillerinin.
Hiç duymadım ya. Şimdi ne desem yanlış.
Teşekkür ederiz.
Bilmiyorum.
Biliyor muyuz teyzeciğim?
Yok, bilmiyorum.
Hazreti Ömer'in lakabı valla
Bilemediysek sıkıntı yok.
Bir şeker var da onun için şey yapamam.
Anladım.
Hazreti Ömer'in şeyini ben bilemeyeceğim de kim bilecek yani? Hazreti Ebu Bekir'in de bir lakabı var. Hazreti Ömer'in de bir lakabı var. Yiğitliğiyle, dürüstlüğüyle Hazreti Ömer'in bazı şeyler var. Onun için Allah Teala onları Peygamber Efendimiz onları ona göre bir cennette müjdelenen insanlardır yani onlar.
Teşekkür ediyoruz. Tamam, şeker olabilir.
Allah'ım Allah'ım. Hatırıma gelmez abi.
Böyle erkek çocuklarına beraber koyarlar. Ömer. Ne koyarlar Ömer'in yanına bir de?
Hatırlayamayacağım abi.
Vallahi bilmiyorum ya onu.
Ne diyeyim ben, Allah Allah. Ben de bunu bilmesem ölmem lazım lan. Aynen öyle. Şey dur hele. Aman o diyeceksin de.
Erkek çocuklarına iki isim beraber verirler hani Ömer.
Ömer Faruk. Ömer Faruk.
Faruk'tur. Lakabı da Faruk'tur. Peki Faruk ne demektir?
Vallahi Ömer Faruk ne demek midir? Lan sen de hiç olmadık yerden sordun ya. Allah Allah.
Neyse bildik en azından. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sen düzeni soracaksın, düzeni şimdi.
Ben hep evde cevaplıyordum
Ya burada olmaz işte.
Neyse hayırlısı bağlı.
Sağ ol teyzeciğim. Biri de sana kızmaz inşallah. Ömer.
Faruk.
Ömer Faruk'tur. Peki Faruk ne anlama gelir?
Bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz? Hak ile batılı ayıran anlamına gelir Faruk.